ودماغي بتعمل بام بام.
Thank you very much, my dear brother,
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın 14. Liderler Zirvesi'nde konuştu. Azerbaycan halkı Türkiye gibi bir müttefiki olduğu için çok mutlu dedi.
that President Erdogan
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sadece savaş sırasında değil, genel olarak Türkiye Cumhurbaşkanı ve lideri olduğu dönemde de Azerbaycan'a verdiği destek Azerbaycan topraklarının kurtulmasında önemli rol oynadı.
not only during the war, but throughout the time he is
Türkiye bizim kardeşimizdir.
and leader of Turkey, played very important role in liberation territory.
Türkiye bizim büyük müttefikimizdir. Azerbaycan halkı Türkiye gibi bir müttefike sahip olduğu için çok mutlu.
Turkey is our brother, Turkey is our great ally,
Aliyev konuşmasında Türkiye'nin güçlü bir ülke olduğunun altını çizdi.
and I'm sure many people around the world
Azerbaycan ve Türkiye halkları ve eminim ki dünyadaki pek çok kişi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sadece Türkiye'yi dünyanın en önemli güç merkezlerinden biri haline getirmedeki değil, aynı zamanda bölgede güvenliği sağlamadaki tarihi rolünün de açıkça farkındadır. Türkiye daha geniş bölgede güvenlik ve istikrarın sağlanmasında çok önemli bir rol oynamaktadır. Daha önce çok kez söyledim ve şimdi tekrar söylemek isterim ki Türkiye'nin gücü Azerbaycan'ın ve diğer müttefiklerinin gücü demektir.
As I many times said, what to say once again, the stronger Turkey is.
ودماغي بتعمل بام بام.
Türkiye ve Azerbaycan arasındaki işbirliği her alanda sürüyor. Azerbaycan ordusu askerleri 6 hafta sürecek komando eğitimi için Isparta'ya geldi. O anlara ilişkin görüntüleri de Milli Savunma Bakanlığı paylaştı. Azerbaycan ordusu askerleri Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları tarafından iki ülkenin bayraklarıyla havalimanında işte böyle karşılandı. Isparta'da 6 hafta sürecek komando eğitimi Milli Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından Can Azerbaycan'la tek millet, iki devlet anlayışıyla bir ve beraber çalışmaya devam ediyoruz notuyla paylaştı.